İyi günler ceviz dostlar. 29 Haziran gibi yaptığımız yüksek göz aşılarımızın şu anda bantlarını çözeceğini söylemiştik. Şu anda onların aşı bağlarını çözeceğiz. Aşı bağlarını çözmeden önce en önemli konu arkadaşlar, şu sürgünleri, alttan üstten çıkan sürgünleri bir şekilde temizliyoruz. Ondan sonra bıçağımız keskin, yeni bıçakla veya maket bıçağı, falçatayla. Bakın arkadaşlar, şu kallüsü çok güzel kapatmış. Kallüsten değil, onun yan tarafından keskin bıçakla şu şekilde aldığımız zaman aşı bağı atıyor kendisini. Göz şu şekilde çıkıyor. Şu dalımızı biz bunu dallı ağacımız olduğu için şekilli olsun diye her dala bir göz attık. Doğu, batı, güney, kuzey istikametinde. Şu bandımı alacağım. Şunu fidanımı sarartmak için kullanacağım. Çünkü biz bunları Chandler aşıladık. Oğuzlar'da. Verimi de var aslında, çok güzeldi. Fakat biz burada güneş yanıklığına karşı, bakın meyvesi de üzerinde, meyveler de üzerinde. Güneş yanıklığına karşı Chandler'a çeviriyoruz. Chandler'a çevirdiğimiz için yan dalları, bazı yan dalların gözlerini alttan aldık. Çünkü dikine büyümeye meyilli Chandler. Oğuzlar veya Kaman bir gibi yan dal büyüme meyilli değil. O yüzden bakın bazı gözler aşağı koyduk. Yaprak sapı düştü hemen. Gözler canlı. Bakın arkadaşlar şurada çift göz yapmışız. Ana sürgün gözümüz uzamış. Yanındaki yedek göz de kabarmaya başlamış. O bize lazım değil. Bu bize yeterli. Şunları hala öldürmeye devam ediyorum. Bakın şu şekilde. Ağaç gücünü göze versin diye. Daha sonra şu gözümüze bakalım. Bakın yandan çıkan oburları öncelikle gözü açmadan önce kesinlikle temizliyoruz. Yoksa gözü açtıktan sonra göz savunmasız kalır. Bunları temizleyelim derken gözü kırarız. Göz kırıldığında iş biter. Şu şekilde gene. Şöyle attığımız zaman bakın yaprak sapı aldım. Göz yanlı. Şu da diğer bir gözümüz. O tarafa geçeyim şimdi. Önce şu sürgünlerimi temizliyorum. Bütün gücünü göze versin diye. Şu bantla fidanımın gözümü bir bağlayayım. Arkadaşlar sağlam bir şekilde. Sağlam aldıktan sonra daha sonra bıçağımı değiyorum ve bant attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 numara. Şu da diğer bir gözümüz. Onun da temizliğini yaptım. Şöyle kallüse dokunmadım. Bakın bıçağın ucu kallüse dokunmayacak. Aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane göz yapmışız. Hepsi de açmış Allah'a şükür. Bundan sonra bakın ne olacak? Bunlara su gübre devam edeceğiz. Su gübre devam edeceğiz. Gübre yazıpacağız. Güze kadar bunları büyüteceğiz.
Liderimiz, yandalımız kuzey, doğu, güneydoğu, doğu, güney, batı, kuzeybatı. Her tarafa yandalımız var. Lideri bir şekilde bunun şeklini devam ettireceğiz. Bahar geçtiği zaman bunlar yaklaşık yarım metre, 1 metre arası sürecek. Aşilerin üzerinden hemen bir santim arkaya doğru eğik bir şekilde makasla keseceğiz. Buradan büyüteceğiz. Gelecek sene Allah'ın izniyle bu sürgünler 2 metre, 3 metre sürecek. Bu şekilde. Bir diğer fidanımıza geçelim. Bunu da yapmıştık. Ona da bakalım. Bu şekilde. Dediğimiz gibi önce şu obulları bir temizliyoruz. Üsttekileri temizliyoruz göz varsa. Daha sonra şu bandımı lazım olduğu için alacağım. Kesmeyeceğim. Kessek de olur. Bu şekilde çözersek de olur. Ama çözerken dikkat etmek gerekiyor. Gözü kırabiliriz arkadaşlar. Onu kırmayalım. Gözü sürgünü kırmadan yavaş bir şekilde alıp şu şekilde fidanımızı destek amaçlı bağlayalım. Bakın bu da çent tıraşlandı. O yüzden dışa doğru verdik. Sürgün kontrolünü, sürgünden yön kontrolünü. Bakın arkadaşlar bu da dışa doğru. Nasıl aynı baharda budama yaparken ağaçların göz kontrollerini gideceği yere göre yapıyorsak bunda da aynı. Fidanın gideceği tarafına gözlerin yerini, konumunu koyarak o şekilde belirlememiz lazım. Bunu da şuraya bağlayalım. Bu şekilde. Şimdi şurada bir diğer gözümüz. Aynı şekilde arkadaşlar. Bakın defalarca söylüyorum, göstereceğim. Bak şu şekilde bıçağa dokunduğumuz anda bu burada atıyor. Göz çıktı. Yaprak sapı kararmış, hiç önemi yok. Devam. Şimdi şuradaki yandalımız, yandal olarak belirlediğimiz bu şekilde. Bunu da şu bıçağımız kesinlikle tekrar tekrar söyleyeyim, keskin olacak. Bakın arkadaşlar. Kallus şurada çalışıyor. Arkada boşluğu bıraktığımız 1 milimle 5 milim arası boşluk bırakıyoruz. Bakın buraya bıçağı vurmuyoruz. Şuraya, yan tarafa. Şöyle yatay bir şekilde vurduğumuz anda bu kendisi atıyor. Bu şekilde. Şurada şöyle bir şey alıp şu gözümüzü bu sürgünde bağlayalım. Şu şekilde. Bu işlem tamam artık. Bunları büyüteceğiz artık. Bu gözlerimizi. Bu ağacımız artık çantlaya döndü. Allah'ın izniyle. İlkbahar geçtiğinde burada pek sıkıntı olmuyor. Göz o yüzden sıkıntı olmaz. Bu gözün yaprak sapı şurada kalmış. Bu gözün yaklaşık olarak 1 metre falan sürmesini bekliyorum.
Seneye Nisan Mayıs gibi budama zamanı başladığı anda makasımızla şuradan arkaya doğru eğimli şu bıçak ağzının olduğu yerden şuradan çiftli bıçakla aşı yaptık ya, şurada içinden şu şekilde arkaya doğru eğimli bir şekilde burayı kesip atacağız. Bu şekilde. Gerekirse bunlar herekle bağlanacak. Ondan sonra büyüme istikameti bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar hoşça kalın. Cevizle kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.